Bir koltuğu patlat da şuraya bakayım lan.
Evet arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle sihir, sihirli büyü yapıyoruz. İn lan sen o işi. Lan geminin içinden.
Yürü git lan Egemen. Egemen.
Lan uçuyorsun.
Kaldık ortada.
Elif ben öyle bir şey dememiştim ya. Hay senin. Neyse küfür etmeyeceğim. Sakin. Çık oradan.
Tamam arkadan çıkarız be.
Çık oradan. Oha! Oha!
Milleti kasaplar aldık.
Bir şey diyeceğim. Gemi Allah e, Allah'a kavuştu. Lan gemi yerin içine girdi. Oha!
Neyin içine girdi?
Yerin içine.
Yerin içine mi?
Hey bataklık gibi batıyor şu anda. Lan!
Nasıl ya? Batmıyor ya.
Ulan bende niye öyle gözüküyor? Arkadaşlar yoruma yazın. Yoruma yazın kuz kuzenim de görsün yorumlardan. Oha! Oyun çarpıldı.
O videoyu YouTube'a atsana. O videoyu YouTube'a atsana.
Ne?
O videoyu YouTube'a atsana.
Oha ne oluyor oğlum ya? Benim oyunum bozuldu.
Ben ne yapıyorum?
Arkadaşlar biz bir arasında oyunu bozmuştuk. Gemi falan uçuyordu. Ve buraya taş getirmeyi başarmıştık. De, ka, Kaplumbağa köyüne gitmiştik. Oradan taş getirmeyi başarmıştık. Gemi uçurmayı başarmıştık. E, beş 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 yaparak oyunu bozmuştum. Ve şimdi de dördüncü rekorumu dördüncü rekorumuzu kırıyoruz.
Ay. Şuraya tepeden çıkacağım dur.
Ve arkadaşlar oyun düzeldi çok şükür.
Bak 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 ne yapıyorum.
Beni de al lan.
Bak bak ne yapıyorum bak iyi izle.
Ne?
Bak iyi izle bak ne yapıyorum bak bak. Bak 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 bak.
Ehliyeti kasaptan almış arkadaşlar bu. Bakmayın siz bunun sürdüğüne.
Video şey atsana YouTube'a at ben izleyeyim sonra.
Atacağım atacağım. Mükemmel kuzenimle oyun oynuyoruz. Şu an, bu arada senin elin çarpıldı.
Nasıl?
İn lan ben süreceğim gemi.
Tamam lan sen sür. Geri gel. Aa gidiyoruz. Oğlum şu kafandaki topları bırak lan.
Ya ne yapayım, bayılıyorum ben ona. Bayılıyorum ben ona. Hem ben onunla top da oynuyorum. Hayır, denize doğru çakılıyoruz. Al.
Arkadaşlar. Şuradan rampa gibi uçacağım arkadaşlar. Aho, ben yukarıya çıkacağım. Sarı arabayı alacağım.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Sarı arabayı alacağım.
Ben de şuraya var.
Neredesin sen şu anda? Sen gemideysin. Güzel. Ben de şu sarı baba arabasındayım. Lakabım baba Müslüm Gürses.
Ben aşağı iniyorum.
Tahmin.
Tamam.
Tamam. Haydi bismillah. Lan bu ne? Lan bu ne? Bu çok hızlı araba lan bu. Ay! Allah bismillah. Zincirleme kaza yaptım ya.
Bak bak ne yapıyorum bak bak.
Lakabım baba Gürses. Ben arabayı az önce uçurttum göklere. Wow! Nasıl geçtim ama önünden? Önünden geçtim. Allah! Ya bu ne biçim araba ya? Durmuyor oğlum bu araba. Durmuyor. Ulan frene de basıyorum. Lan eve çakı... Ulan eve çakılmayla durdu araba ya. Eh, araba çok tehlikeli bir yere gitti. Ben ise arabamı yeniden alıyorum. Sen bana mı karıştın?
Adamı
Ne oldu lan?
timsahların içine.
Timsahların içine löp diye atladın mı? Haydi bismillah.
Düşüyordum ama sonra.
Lan.
Tamam. Gel.
Lan!
Gel.
Lan! Ultra mega hız yaptın beni. Arkadaşlar iki. Arkadaşlar benim arabam burada.
Teyzem evde mi diyor?
Yok. Aşağı indi araba. Gene şerefsiz arabanın yağ, yağ akmış onu. Lan ben timsahlarla baga girdim. Timsahın üstüne sürdüm. Bir gelsene herif la, acil durum.
Dur bekle geliyorum. Şeyle geliyorum. Gemiyle.
Masum timsahların oradayım ben. Benim araba şu anda tepe taklak yukarıya bakıyor. Görüyor musun beni?
Gördüm gördüm geldim geldim.
Tepe taklak ben yukarıya bakıyorum. Gördün mü?
Evet gördüm.
Gerçekten sen bug'a girmişsin.
Lan lan! Az daha az daha yerin içine giriyordum ya. Aa! Aa! Haydi bismillah. Haydi bismillah.
Abi.
Ehliyeti yeni aldım. İnşallah bir şey olmaz. Lakabım baba Müslüm Gürses. Aa! Oğlum ben ben durmadan top çıkartıyorum. Oo, arkadan toplar geliyor. Çok yanlış bir yere girecek ara. Bence sen bu arabadan çık yoksa sen senin işin belaya girecek.
Bozulmuş.
Arkadaşlar burada video bitiyor. Kısa bir video oldu ama
Ya kısa olmasın, uzun olsun.
bir ve abone olup like atmayı unutmayın. Son sözüm. Bay bay. Dur. Oo! Vaa!